Atlanta, Florida'nın ortak kampı var Jacksonville'de.
Maşallah.
Oraya gittik. İşte bir hafta kadar dolaştık o, o tarafları. Maşallah e, geçen evvelki sene de oraya gitmiştim ben bir dolaşırken. E, o zaman sekiz yüz kişi falan var demişlerdi. Bu sefer maşallah bin iki yüz kişi var dediler otelde. Yani onlarla biraz şey oldu. Bayağı da gelen konuşmacı abiler vardı, arkadaşlar vardı. Ondan sonra mesela bir başka, orada bir başka otele gittik. Orada iki yüz tane liseli ve üniversiteli kız talebe vardı. Ayrıca yani bu bin iki yüzden ayrı.
Maşallah. Maşallah.
Yine bir başka otelde orada yine bayağı bir saat mesafede bir otelde yüz elli tane erkek lise üniversite talebesi vardı. Tabii bunların içinde gelemeyenler de vardı. Maşallah çok güzel. Yani ben bir aşkla, şevkle ve büyük çapta ümitlenerek döndüm.
Allah razı olsun.
Bayağı aşkım, şevkim arttı. E bizim burası da bizim burası da maşallah boş değil.
Abdullah abi. Ab-
Mesela şu anda e, aşağı yukarı elli elli iki tane Atlanta'dan gelen üniversite lise talebeleri var. Günübirlik seksen beş tane hanım var.
Allah razı olsun.
New Jersey'den geldiler. E yarın rehberlerin, moderatörlerin başka bir toplantısı başlayacak. Kalabalık olarak onlar da gelecekler.
Maşallah.
Yani kamp maşallah hocamızın sağlığında nasıl programlar devam ediyor idiyse el an hala daha devam ediyor elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Yani hem de aşkla, şevkle, bayağı e, teheccüdlerle, işte beş vakit cemaatla, namazlarla, kitap okumalarla elhamdülillah aynen devam ediyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Gittiğimiz yerlerde de mesela cemaatla kılınan teheccüd namazları, efendim beş vakit namaz, e, Allahümme ecirnalar dahil olmak üzere bütün namaz tesbihatları gürül gürül sesli olarak yapılarak e, devam etti, yapıldı e, elhamdülillah.
Abdul Dualar. Devam et. Allah razı olsun. Abdullah abi şimdi e, bu ilk kampları da konuşuyoruz. O ilk kamplardan e, Hoca Efendi ile birlikte e, katıldığınız o kamplardan bize böyle e, oradan bir esinti bize paylaşabilir misin?
Vallahi estağfurullah, o kamplar tabii şimdikilere göre biraz fakr-ı zaruret içinde olan kamplardı. Ee, yani imkanlar o zaman o kadardı, öyleydi. Çadır kamplardı. Elhamdülillah. Fakat çadırlar da öyle çadırlardı ki bir yağmur yağdı mı bütün yağmur çadırın içine yağardı.
Şeyde yer yatakları, sünger yataklar, herkes yan yana askeri koğuş usulü. Şimdi askerlerde de kalmamıştır o koğuş usulü. Devam ediyordu. Elektrik yoktu. Lüks lambaları vardı eskiden bilirsiniz. Tütün tarlalarında falan geceleri yanardı. O lüks lambalarıyla şey olurdu ki ondan sonraki kampta takır tukur bir tane Nuh Nebi'den kalma jeneratör vardı, bir hurdacı arkadaş getirdi. Ama onun da birader yani bir saat çalışsa iki saat tamiri sürüyordu. O tamirde de Hoca Efendi bayağı maşallah şey olmuştu. Yani bir jeneratör ustası olmuştu. Çünkü gürültüsü fazla yayılmasın diye bir yere çakılan bir çukurun, kazılan bir çukurun içinde e, çalışıyordu jeneratör. Hemen arızalandı mı Hoca Efendi hemen iner, başlar bujisini sökmeye, şurasını burasını ellemeye, kurcalamaya falan. E, tabii onlar da e, işin ayrı bir tadıydı, zevkiydi. Yani hem Hoca Efendi kampın, hele ilk kampın hem aşçısıydı. Ya bir de o var, yemeği de o pişirirdi. Efendim e, işte hem tamircisiydi, e, hem hocasıydı. Bütün öğlen, öğleden sonra aşağı ikindiye, ikindiden sonra akşama kadar e, orada bütün o Kestane Pazarı'nda kurs gören arkadaşların hepsine ders verirdi yine. Yani normal müfredat orada da devam ederdi. Yani biz Hoca Efendi ile çok e, Kestane Pazarı zamanında kamplar, yani yazlar haricinde de beraber yemek yediğimiz için, çünkü Hoca Efendi oranın talebeye pişen yemeğini yemezdi. Çünkü burada talebeye verilen parayla yapılan yardımlarla pişiyor bu yemek. Benim yemekliğim haramdır derdi. Efendim günde sekiz saat her gün derse girerdi ve bu derslerde bir kuruş ücret almazdı. Kampın şeyin e, Kestane Pazarı Derneği'nin müdürlüğünü yapardı. Normal müdür maaşı alması lazımdı ki daha önceki müdürler alıyorlardı. Sonraki müdürler de aldılar. E, müdürlük maaşı da almazdı. Ayrıca gece on iki şeyden e, yatsı namazından sonra gece on ikiye kadar, gece on ikiden sonra sabah namazına kadar iki tane o, o, yurtta talebelere ders veren hoca sırayla e, şeye kalırdı. E, nöbetçi öğretmenliğe kalırdı. Yani uyuyamayan olur, hasta olan olur. Onlarla yatakhaneleri dolaşıp iki saatte bir şey yapacak. E, onlar da ondan maaş alırdı. Hoca Efendi o maaşı da almazdı. Yani sadece ve sadece aldığı maaş, yani girdiği derslerin de, ha o da var. Bütün hocalar saat başı e, ders e, ücreti alırlardı. Hoca Efendi talebeyi, talebi, e, ilmi ilimler, dini ilimler talebeye parayla öğretilmez Haram olur derdi. Onu da almazdı. Sadece aldığı bir merkez vaizlik maaşı vardı. Hatta derdi ki o da içime sinmiyor derdi. Bir geldiğinde Sungur abi İzmir'e geldiğinde bir ona sordu. Hatta Kestane Pazarı'na Hoca Efendi'ye geldiğinde sordu, abi dedi böyle böyle bu benim içime sinmiyor derdi. Üstadımız sağ olsaydı ona sorsaydık ne cevap verirdi acaba dedi diye sordu. Sungur abi dedi ki vallahi kardeş dedi bir gün dedi Kütahya'dan bir Fikri isminde bir arkadaş gelmişti. Ziraat Bankası'nda çalışıyormuş. İşte üstadım ben bu maaşı çoluğuma çocuğuma yediriyorum. Üstadımız demiş ona peki senin başka gelirin, bir çiftin çubuğun bir şeyin var mı? Ticaretin falan yok demiş. E peki onu da almazsan ne çoluğuna çocuğuna yedireceksin, kiranı vereceksin, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Ee, dedi demiş üstadımız Sungur abi o arkadaşa. Öyle deyince Hoca Efendi biraz içim rahatladı derdi. Şimdi oranın yemeğini de yemezdi. E dışarıda lokantada yemek yese para yetmez o lokantada yemek yemeye. Ne olurdu? Kestane pazarında kaldı o beş buçuk altı seneye yakın süre içinde e, bir yere gitmemişse şayet Hoca Efendi bir günlüğüne iki günlüğüne her gün ben evden sefer tasıyla yemek getirirdim. Oturur beraber yerdik. Şeyde akşam. O tahta kulübem dediği yerde. Yani tahta kulübem dediği de en iki metre eni dört metre boyu olan bir yerdi yani. Topu topu bu kadar bir yerdi. Bir tane e, sıralı dolapla bir kütüphane vardı. Küçük camlı, sürgül camlı bir kütüphane. Ben e, orada kaldığım zamanlar yatardım. Hoca Efendi sabah namazına kadar yatmazdı. Çünkü nöbetçi hocalık da yapıyor ya. Gece iki saatte bir yatakhaneleri dolaşacak. O oturur kitap okurdu. Ben orada kaldığım zamanlar yatardım. Şeyde, orada. Ee, sonra sabah namazına beni kaldırdı. Sabah namazını kılardı. iki saat yatardı. Sabah sekizde çünkü yine derse girecek. Yani gündeki bütün uykusu da yani iki saat bilemedin bilemedin taş çatlasın üç saatlik uykuydu. Hatta bir her gün beraber akşam beraber yemek yiyoruz, yiyoruz orada, evden yemek getiriyorum ben ya. Bir gün dedi ki riyazat yapalım dedi. Ben de olur yapalım dedim. Nasıl yapacağız dedim. Riyazat duyuyor ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Dedi ki on dört lokmayla başlayacağız dedi. Üç gün on dört lokma yiyeceğiz dedi. Ha bir de şunu söyleyeyim. Hoca Efendi gündüz çayı arada birkaç tane de kahve içerdi. Çayı çok içerdi. Ve günde bir öğün yemek yerdi. O da ben evden getirdiğim yemeğe oturur yerdik. O yemek.
Riyazat yapalım. Nasıl yapacağız? Dedi günde on dört lokmayla başlayacağız. üç gün on dört lokma yiyeceğiz dedi. on dört lokmanın dördüncü günü on üç lokmaya düşeceğiz. üç gün on dört, on üç lokma yiyeceğiz. Bir ineceğiz. üç gün on iki lokma yiyeceğiz. Böyle böyle üç günde bir bir lokma inerek gideceğiz dedi. Eğildim. on dört, on üç lokma, on dört lokma fena değil. Ama ben de o zaman biraz gelişmeye başladığım zaman yani vücutça. Yedinci lokmaya geldik. Dedi ki bırakalım dedi. Riyazat yapmayı. İyi bırakalım dedim. Normal yememize döndük. Ya Hoca Efendi genç o zaman. Yani yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarında. Bir lokma bir kaşık. Yani işte elinle lokmayı aldın. Yemekten ister bir kaşık al, ister ekmeği, ekmekle yemeği al. Evet, o bir, bir lokma yani sayılıyor. Yedinci lokmaya geldik. Ekmek sayısı ama tabii. E yani dilim şey yediğimiz lokma ekmek lokması. Dedi ki bırakalım dedi. Riyazat yapmayı. İyi dedim, benim için fark eden bir şey yok. Biz yemek yerken beş altı gün sonra, herhalde bir hafta sonra üstümüze babam geldi. Rahmetli peder geldi. Baktı biz yememiz pek riyazat yemesine benzemiyor. Ya siz riyazat yapmıyor muydunuz dedi. Hoca Efendi dedi ki abi riyazat yapmayı bıraktık derdi. Babama abi derdi Hoca Efendi. Ee, abi riyazat yapmayı bıraktık dedi. Neden bıraktınız riyazatı hocam dedi. Korktum dedi. Hocam riyazatın nesinden korktun dedi. Yok kötü bir şey değil dedi. Şöyle dedi yani baktım dedi bizim lokma sayısı azaldıkça dedi beni göstererek bizim ağanın lokmalar büyümeye başladı dedi. Korktum dedi iki üç lokmaya inince çeyrek ekmeği bir lokma diye atacak dedi. Boğazında falan kalacak, başımıza iş açacağız, ondan korktum dedi. Bu da işin bir nükteli tarafı olsun.